Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden enflasyon günü, hem TÜİK açıkladı enflasyonu hem de ENAG açıkladı. Bak, TÜİK'in açıkladığı rakam konusunda Murat Bey ne söyleyecek ben gerçekten merak ediyorum. Yani ben görünce inanamadım. Beklentilerin çok çok altında. %0,87, önünde bir sıfır var, onu atlamayalım. ENAG da diyor ki, bağımsız akademisyenlerden oluşan enflasyon araştırma grubu da diyor ki aylık bazda 2,13 arttı diyor ki İTO da açıklamıştı. İTO'nunkisi de birin üzerindeydi. Tabii bu rakam yani bizim için bir şey ifade etmiyor olabilir ama insanlar kira artış oranlarını buna göre belirleyecekler ki 31,7 oldu bu ay kira artışı. Diğer taraftan SSK, Bağkur emeklileri, memur zamları da netleşmeye başladı. Çünkü 5 aya oldu. 5 aydaki fark 11,20, yani yüzde şimdilik emeklilerin bu kadarı cepte. Bakalım önümüzdeki ay sıfır açıklarlarsa 11,20 olarak kalacak. Bir açıklarlarsa 12,20 olacak. Bunun dışında işte Kasım'da en çok artan ve azalan ürünlerin fiyatları da var. Onlara da bakacağız. Yani ben akıl tutulması yaşadım. Bakalım siz ne diyeceksiniz? Murat Bey ne diyecek çok merak ediyorum. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Valla 0,87'yi duyunca bana böyle bir gülme <laughs> geliyor ya, artık sinirlerim bozulduğu için gülüyorum. Siz ne diyeceksiniz bu rakama?
Ya şimdi denecek bir şey yok. Ülkemizde enflasyon memur ve işçilere zam verileceği dönemlerde düşer. Bu iktidarın klasiği. O yüzden eksi çıkarmadıklarına dua edeceksin. Niye? Çünkü memura, işçiye, emekliye para vermeme derdindeler. Enflasyonu buna kılıf olarak kullanıyorlar. Açıkça şunu söyleyeyim. İktidar üç konuda halkı ikna edemiyor. Birincisi Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarının suçlu olduğu konusunda ikna edemiyor. İkincisi Abdullah Öcalan başta olmak üzere PKK'lı teröristlerin affedilmesi konusunda ikna edemiyor. Üçüncüsü de enflasyon verileri konusunda ikna edemiyor. Yani bu üç konuda ne yaparlarsa yapsınlar halk ikna olmuyor, inanmıyor, onlar gibi düşünmüyor. Tabii o zaman da yaptıkları her şey boşa düşüyor. Enflasyon da öyle. Yani enflasyonda enflasyonla mücadelenin birinci ayağı enflasyonu doğru ölçüp doğru açıklayarak halkın güvenini kazanmaktır. Halk bunlar doğruyu söylemiyor dediği zaman siz ne yaparsanız yapın, hangi politika setini uygulamaya kalkarsanız kalkın, halkın desteği olmaz. Halk enflasyonun düşeceğini düşünmezse asla ve asla enflasyona mücadelede başarılı olamazsınız.
Evet.
Yani buna insanları inandırmak lazım. İnandırabilmek için yani işte bak 3 tane enflasyon verisi. İstanbul İTO enflasyonu, ENAG enflasyonu ve TÜİK enflasyonu. Herkes TÜİK enflasyonuna güldü. Şimdi ben güldü diyorum ama tırnak içerisinde güldü. Benim konuştuğum herkes çok öfkeli. Çünkü konuştuğum insanların çok büyük bir kesimi geliri enflasyona göre zam alan ücretliler, emekliler. Tamam mı? Onlar şey gibi, hak kuşu gibi enflasyon rakamını bekliyorlar. Fazla bir şey istemiyorlar. Bu, bakın aslında bu zam da değil. Bu sadece enflasyonla kaybettiğini yerine koyma. Kaybettiğin de bir senede gitti zaten. Tamam mı? Sen bir senede kaybettiğini geri almıyorsun. Onu bundan sonra kaybetmeyesin diye bir iyileştirme yapılıyor. Dolayısıyla geçen dönem başına atıp tutuyorlardı. Şöyle olacak, böyle olacak. İşte o yüzden az veriyoruz. Ne oldu? Hani diyorlardı asgari ücrete zam yaparsak enflasyon artar. Asgari ücrete zam yapmadılar, enflasyon gene artıyor. Yani şu haliyle bile dünyadaki en kötü enflasyon seviyelerinden birine sahibiz. Yani savaşan Ukrayna ve Rusya'dan daha fazla enflasyonumuz var. Ben enflasyonu doğru ölçüp doğru açıklayana kadar ve kamuoyu buna ikna olana kadar enflasyonla mücadelede herhangi bir yol alabileceklerini düşünmüyorum. Yani şu anda baskılıyorlar. Yaptıkları baskı yanlış bir baskı. Kamu harcamalarını kontrol etmeden kamuoyu harcamalarını baskılıyorlar. İşte insanların elindeki parayı vergiyle alıyorlar. İnsanların eline daha fazla ücret geçmesini verirsek harcarsınız diye bir de açıklama getirerek engelliyorlar.
Engel oluyor.
Neticede ama bunları yaptıkları halde enflasyon düşmüyor, düşmeyecek de.
Evet. Peki en çok artan ve azalan ürünleri de söylemek istiyorum. Bayram Bey'in yayınında da söyledim. Kızım işte köpeğim ara ara yayınlara da geliyor, izleyicilerimiz de biliyor. Ben artık lokum evlatlık vermeye karar verdim. Siz de Çiko'yu ne yaparsınız bilemiyorum. Çünkü en fazla artış %16.97 ile evcil hayvanlarla ilgili ürünlerdeymiş. Tamam lokumu verdik de en komiği de şu. 9.52 ile en çok düşen de taze sebze olmuş. Peki buna ne diyeceksiniz? Kışı
Ya şimdi Ebru, bir kere kış şartlarında taze sebze ve meyve fiyatlarının düşmesini beklemek zaten acayip.
taze
Şu olabilir, millet satamayınca zararını elden çıkarmaya çalışıyor olabilir, çürümesin diye. Ama bunun da sonucunda çiftçi zarar edip üretimi durdur. Bu ileride misliyle artış olarak geri gelir. Şimdi adam zarar ediyorsa çiftçi niye üretsin ki?
Evet.
Evet, aynen öyle. Neden böyle?
Yani bunlar açıklamaya muhtaç saçma sapan rakamlar. Kimse de inanmıyor. İşte enflasyona, benzine, mazota o kadar zam geldi ama güya işte ulaşım giderleri düşmüş. Yani şöyle düşmüştür. Kış geldiği için işte uçak fiyatları düşmüş, o yüzden düşmüş.
Evet. Yoksa benzine, mazota bu kadar zam gelmişken sebze fiyatlarının da düşüyor olması mümkün değil tabii ki yani.
Yani açıklanamıyor. Şimdi bir veri açıkladığınızda o veriyi diğer verilerle desteklemeniz lazım.
Evet, kesinlikle öyle. Peki şu veriyi nasıl destekleyecekler? 11.20. Yani Kasım döneminde enflasyon işte Haziran-Kasım dönemi SSK, Bağkur'la emeklilere verilecek 5 aylık para bu. İşte dediğim gibi yani hani bundan sonra sıfır mı çıkartırlar, en fazla bir mi çıkartırlar bir ay sonra? En fazla alınabilecek 12-13 gibi görünüyor. Ama diğer taraftan bir de Murat Bey yani kirayla alakalı açıklamada 31.7 yani bu şu anda kira artışı.
Şimdi Ebru işte mesela şeye baktığımız zaman Türk İş tarafından açıklanan açlık yoksulluk sınırına baktığımız zaman radikal bir artış var. Şimdi o yani bak bu enflasyon hesabı değil. Ama açlık yoksulluk sınırı hesabı. Orada radikal bir artış varken sen bu verileri nasıl çıkarıyorsun? Yani burada iki taraftan biri ya Türk İş yanlış söylüyordur ya TÜİK yanlış söylüyordur. İkisinin birden doğru olması mümkün değil. Yani bugün açlık sınırı asgari ücretin neredeyse 7 bin lira falan üzerinde. Yoksulluk sınırı 100 bin liraya dayanmış. Yani bir evde 4 kişi asgari ücretle çalışıyorsa yoksulluk sınırına ulaşamıyorlar. Şimdi burada bütün rakamlar anlamını kaybediyor. Bütün rakamlar anlamını kaybedince inandırıcılığını kaybediyor. Ve tabii ki ekonomi politikaları da başarısızlığa uğruyor.
Peki yani ne diyeceksiniz? Bu emekliler gerçekten bir 6 ay sonrasını görebilecek artık.
Ebru, emekliler suçlu. Bak ne güzel bakan söyledi. Erken ölmüyorlar dedi. Çok yaşıyorlar dedi. Onun derdi emekli olana kadar senden prim alacaksın. Emekli mezarda emekli olacak. 3-5 sene yaşayacak. Sonra ölecek. Masraf yapmayacaksın. Hayalleri bu. Bunun için para vermek istemiyorlar. Herkese para var. İşte müteahhitlere para var, faizcilere para var, ona para var, buna para var ama emekliye para yok. Üstelik emekliye sen emekliden aldığın parayı iade ediyorsun. Yani böyle bir ihsan falan yapmıyorsun.
Evet, aynen öyle.
Peki göreceğiz bakalım önümüzdeki ay bir refah payı üzerine konulacak mı, konulmayacak mı, ne olacak? Bir taraftan da asgari ücret tartışmaları devam ediyor. Bakalım oradan ne çıkacak? İnsan...
O asgari ücret tartışmalarına benim dün geçen gün söylediğim konu gündeme geldi. Efendim 5-5-5, yani 5 işçi, 5 işveren, 5 hükümet temsilcisi vardı. Bunlar çoğunlukla karar aldığı için hep işçilerin boynu altında kalıyordu. Efendim şimdi yeni bir şey getirmişler. Yani bunlar bir de insanı böyle insan aklıyla dalga geçiyorlar. 5-5 olmasın, hükümetten bir tane temsilci olsun. Yani ne fark etti? Ne fark etti? Yani sonuçta çoğunlukla karar, hadi desenize nitelikli çoğunlukla, 3'te 2 çoğunlukla karar alınacak.
Evet, maalesef. Evet, 2026 zor geliyor. Yani geliyor 2025'te gerçekten kötü günler yaşadık. 2026 gelsin belki şans getirir diyoruz ama 2026 daha karanlık gibi görünüyor. Daha şimdiden, yani girmeden bile bunu söyleyebiliyoruz maalesef. Peki, çok, çok teşekkür ediyorum.
Kesin.
Görüşmek dileğiyle diyorum. Sağ olun.
Görüşmek üzere.